İSLAM'IN şartı beştir beş, beştir beş, beştir beş. İSLAM'IN şartı beştir beş, beştir beş. Birincisi şehadet getirmek, getirmek, getirmek. Birincisi şehadet getirmek, getirmek. İkincisi namaz kılmaktır, kılmaktır, kılmaktır. İkincisi namaz kılmaktır, kılmaktır. Üçüncüsü oruç tutmaktır, tutmaktır, tutmaktır. Üçüncüsü oruç tutmaktır, tutmaktır. Dördüncüsü zekat vermektir, vermektir, vermektir. Dördüncüsü zekat vermektir, vermektir. Beşincisi hacca gitmektir, gitmektir, gitmektir. Beşincisi hacca gitmektir, gitmektir. İSLAM'IN şartı beştir beş, beştir beş, beştir beş. İSLAM'IN şartı beştir beş, beştir beş.